Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşemliğiyle, güzelliğiyle Hande Erçel'in kız kardeşinden göz kamaştırıcı muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi en güzel görüntüleri ve fiziğiyle, güzelliğiyle gönüllere taht kurmayı başaran güzeller güzelimizin en güzel ve en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Hande Erçel'le birbirlerine çok benzeyen iki kız kardeşin muhteşem karelerini izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.